Herkese selam canlar. Konumuz Instagram hesabım kısıtlandı. Şu şekilde Instagram'da takip ve takipçi sayımı, yorumlarda kutumu, mesajlarımı göremiyorum. Kısıtlama verdi. Ve ben hiçbir şey yapamadım. Durduk yere hikayelerimi göremiyorum. Lütfen 3. defa yaşıyorum. Gerçekten rezillik, bir an önce sorunun çözülmesini istiyorum. Bu konuyla ilgili iki tane çözümüm var güzel kardeşlerim. Birincisini gösteriyorum. İkincisini de göstereceğim. Ama bir abone olup bir like atarsanız sevinirim. Tek YouTube kanalı benim bu tür videolar çeken. Orijinal takipçidir, kapatmadır, açmadır. Neyse. Ayarlara geliyoruz. İlk önce bu birinci adım. İkinci adım daha etkili bir adım. Kesin yani ikinci adım %100. Ben birinci adımdan başlayayım. Uygulamalara girdin kardeş. Uygulamalar diyoruz. Hadi yavrum. Hadi canım. Bir durduralım bakalım. Uygulamalara geldik. Her telefonda olduğu gibi şuradan bakalım bakalım. Instagram'ı buldun canım. Sonra buradan depolama oluyor. Sizde de büyük ihtimal depolama olur. Buradan verileri komple temizliyorsun. Yani şuradan verileri, ön belleği, verileri. Ama veri temizlemede şifreleri aklınızda tutun. Çünkü hesabınızdan çıkış yapılabilir. Güzelce ne temizliyorsun. Geldin baktın olmadı mı? Tamam, olmadıysa şöyle yapıyoruz. İkinciye geldim. Parallel Space yazıyorsunuz. Bunun görevi bilenler bilir. Yani çoğu kişi bilir. Çoklu hesap açma. Nasıl çoklu hesap açma? Instagram'ı klonluyor arkadaşlar. Tamamen güvenilir. Hiçbir sıkıntı yok. Yani kopyalıyor. Mesela eskiden Instagram'da 5-6 tane hesap açınca 7. hesabı açamıyordunuz. Biz bunu o yüzden kullanıyorduk. Yani bir 5-6 tane daha hesap açmak için. Instagram aynı şekilde klonluyor. Bakın şöyle bir arayüzü var. Birden ne yazıyor? Bir cihaz birden fazla hesap gibisinden. Bunu indirdikten sonra içine giriyorsunuz. Orada zaten klonlama var. Instagram'ı klonluyorsunuz. Şu Instagram'ın yanında şöyle bir klon olmuş oluyor. Sonra giriş yapıyorsunuz. Sorununuz çözülüyor. Dediğim gibi işte beyaz ekran varsa, sonra hikayeleri göremiyorsanız, DM kutunuzu göremiyorsanız Bu çözümle işinizi halledersiniz. Çok kolay. Ben de yüklü değilmiş, silmişim. Eskiden yüklüydü. Yani indirip göstermek istemiyorum. Çok kolay. Giriyorsunuz. Instagram şeyi çıkıyor orada. İkonu çıkıyor. Tıklıyorsunuz. Klonluyor. Oradan giriş yaptığınızda sorunuz, engeliniz kalkacaktır diyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle. Eski tarihli Instagram satışlarımız devam ediyor. Sosyal medya uzman danışmanlığı da veriyorum bu arada hesaplarınıza. Birçok kardeşime verdim. Birçok kardeşime yardımcı oldum. Yani ilgilenirseniz yorumlara belirtin veya fcan.42 Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum.